Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena la ilme lana illa ma allamtana inneke entes semiul alim. Sallu ala seyyidina ve mevlana Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Sallu ala şefii zunubina seyyidina ve mevlana Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Sallu ala eftalil alemin seyyidina ve mevlana Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet. Bugün ilim ve alimler üzerine biraz sohbet edeceğim inşallah. Rabbim nasip ederse. İlim demek Allah-u Teala'nın alim sıfatından bir tecelli. İnsanı Rabbül Alemin'in rızalığına götüren bilgiler, Efendimizin rızalığına götüren bilgiler, haramlardan uzaklaşmaya götüren bilgiler, Allah-u Teala'nın helal ve emirlerini yapmaya götüren bilgilerdir. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diyor, kişinin faydasına ve zararına olan şeyleri bilmesine ilim denir. Ahiret için sana faydalı olacak ve zararlı olacak şeyleri bilmeye ilim denir. Bunun zıttı zaten cehalettir. Cehalet de Kur'an-ı Kerim'de ayıplanmış bir vasıftır. Mesela bir ayette diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi en ekune minel cahilin. Ben cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım. Çünkü gerçekten cahil Müslüman ve cahil sofi şeytanın elinde diyor maskaradır, soytarıdır. Şeytanın elinde tesbih alırsa nasıl sallarsan o şekildir. Cahil Müslüman, cahil sofi.
O sebepten ki Peygamber aleyhissalatü vesselam hadisinde ne buyuruyor? El-ilmu faridatun ala kulli muslimin ve müslimetin. İlim öğrenmek, kişiye farz-ı ayn olan ilimleri öğrenmek her Müslüman kadına ve her Müslüman erkeğin üzerine farzdır diyor. İlmin ve alimin değeri o kadar yüksek ki Allahu Teala Peygamber aleyhissalatü vesselama ve peygamberlere sadece mirasçı olarak gerçek zürriyeti gibi, öz bedeninden evladı gibi, nefsi gibi sadece alimleri bırakmış. El ulemâ'u verefetul enbiya. Bir insan öldüğü zaman onun malına kim varis olur? Onun en yakını mirasçısı olur. Peygamberlere de en yakın olan, Peygamber Efendimiz'e de en yakın olan alimler olduğundan dolayı Peygamber Efendimiz demiş ki alimlerin mirasçısı, varisi, peygamberlerin mirasçısı, varisi alimlerdir. Kısa bir hikaye anlatak ilmin, alimin derecesi için. Diyor bir tane cahil mescide girmiş namaz kılıyor. İki tane de şeytan mescitte, biri birine diyor, bak diyor namaz kılan göreyim sen diye, he cahildir diye. He diye bileyim. Diye git ona vesvese ver. Namazını karıştır, kafasını karıştır. O da diyor yok. Ya diyor niye işte bak adam fırsat elinde. Yok diyor. Bak diyor bir köşede yatanı göreyim sen bir tane uzanmış yatıyor. Diyor he diyor bir alim. Ben düşünüyorum şimdi diyor gidip bu adama vesvese versem namazını bozacak. Gidecek bu alimi kaldıracak. Diyecek ki bu mesele nasıldır? Ben daha onu kandıramayacağım. Ha bu alimden korktuğum için bu adamı kandıramayayım, gidip bu adama vesvese veremeyeyim. İşte Efendimizin bir hadisi insanın aklına geliyor. Alimin uykusu abidin ibadetinden daha eftaldır. Alimin uykusu abidin, cahilin ibadetinden daha eftaldır.
Bir şiir var ilim üzerine, alimler üzerine. Ondan başlayalım inşallah, konumuzu fazla dağıtmamaya çalışıyorum. İ'mel bi'ilmike. Aldığın bilgiyle amel et. Aylardır, yıllardır sohbete geliyorsunuz. Bu aldığınız bilgilerle amel edin. Çünkü her Müslüman dininin görevlisidir. İnsan bildiği şeyi anlatmakla sorumludur. O bilginle amel et. Tagnem eyhar recul. Sen büyük ecirler, büyük mükafatlar kazanırsın. La yenfa'u ilmu. Öğrendiğin ilmin, bilgin sana fayda vermez. Öğrendiğin ilmin ve bilgin sana fayda vermez. İn lem yahsunel amelu. Eğer onunla amel etmez isen. Şimdi gıybetin zararlarını dinlediniz, öğrendiniz. Sonra da gidip gıybete gene girdiniz mi? Ondan sakınmamaya çalıştınız mı? Bu bilgi size bir fayda vermez. Neye benzer? Kılıç izi, mızrak izi, yay izi, ok izi, zırh izi kuşanmışsınız, çöle çıkmışsınız. Karşıdan size bir aslan saldırı, bu üzerinizdeki silahları kullanmıyorsunuz. Aynı bu hale benziyor. O silahın size ne faydası var? Hiçbir faydası yok. Kendisiyle amel edilmeyen ilim de bilgi de insana faydası yok. Nefis, şeytan saldırdı mı, bu ilmi kullandı mı sana faydası vardır. Yoksa Allah muhafaza etsin, Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? O ilmiyle amel etmeyenler var ya, haşa cemaatten, onların misali kitap yüklü merkeplere benzer. Kitap yüklü merkebe benzer. Merkep bilmez ki üzerinde kitap mı var, saman mı var, bir şey mi var. Diyor ilmiyle amel etmeyen bilgi ehli insanlar da böyledir.
El-alimu bi'ilmihi lem ya'melen muazzibu min qablil ubadul vesen. Bilgisiyle amel etmeyen kişiler, alimler, puta tapanlardan önce azap görecekler. Hani riya bahsinde bir hadis anlatmıştık, hatırlayın siz. Efendimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh'a dedi, ya Ebu Hureyre, kıyamet gününde kendisi için cehennem yakılacak olan ilk üç sınıf insanı ve oraya girecek olan ilk üç sınıf insanı sana haber vereyim mi? Buyur ya Resulallah dediği zaman ne dedi? Biri alim, biri zengin, diğeri de savaşan insandı. Konuyu açmayalım. Demek ki riyakarlıkla, gösterişle bu işi yaptığından dolayı. El-alimu bi'ilmihi lem ya'melu, alim ilmiyle amel etmezse a'maluhu merdudetun la tuqbelu. Onun ameli kabul edilmez. Hani başka bir hadis var. Ehli cennet cennete giriyorlar. Bakıyorlar cehennemde bir tane kendilerinin cennete girmesine sebep olan alim cehennemde bağırsakları yerlere dökülmüş, azap görüyor. Ya filan biz senin sebebiden cennete girdik, sen ne geziysen burada? De vallahi ben size iyilik emrederdim ama ben yapmazdım. Sizden kötülüğü nehyederdim ama ben onu yapardım ve işlerdim. Bel'am-ı Ba'ura'yı bilirsiniz. İsmi Azam duasını bilen bir alimdi. Hazreti Musa'ya karşı geldi. Allah muhafaza, kafir olarak imansız gitti. Vel ilmu zeynun. İlim nedir? Bir zahiri güzelliktir. Ve takvallahi, onu da takvayla süslemek, zinetuhu, onun süsüdür. Vel muttakûne lehum fi ilmihim şugulun. Ehli takva kendileri ilmiyle meşgul olurlar. Ve hüccetullahi ya zel ilmi. Ey ilim sahibi, bakın Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın size delili baligatun, apaçık bellidir ha. İşte o kitap yüklü merkepler gibidir ayeti sizin için apaçık meydandadır. Lel mekru yenfa'u fiha ve lel hiyelu. Ne bir tuzak ne de bir hile ondan sizi kurtaramaz. Teallemel ilme ve amel.
İlmi öğren ve amel et. Mestata'te bihi. Gücün yettiği kadar çaba göster, gayret et. Bir şeyin tümüne ulaşamayan tümünden de mahrum kalmaz. Ne kadar yakalayabilirse yakalar. La yulhiyennek anhu lahu vel cedelu. Böyle boşluğa, batıla, harama, yanlışa, kötülüğe girmiş insanlar seni bu bilgiyi almaktan, bilgiye ulaşmaktan engellemesin. وَعَلِّمِ النَّاسَ وَاقْصِدْ نَفْعَهُ أَبَدًا. Bu aldığın ilmi insanlara öğret ve ilmin bereketini almaya çalış. İyyâke iyyâke en ya'tâdekel melelu. Seni tembellik bu işten alıkoymasın. Va'iz ehâke bi rifqin inde zilletihi. Bilgiyi aldın, 3-5 kelime bir şeyler anlatmaya başladı, söylemeye başladı. O ilim seni kibire götürmesin, benliğe götürmesin. Müslüman kardeşine yanıldığı zaman, bir günahı işlediği zaman, bir hatayı yaptığı zaman yumuşaklıkla nasihat et. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Güzellikle, iyilikle söyle. فَالرِّفْقُ يَعْتُفُ مَنْ يَعْتَادُ زَلَلُ. Adeti hata ve günahlara düşmek olanı yumuşaklık çeker, yaklaştırır. Ayet-i kerimede Peygamber aleyhissalatü vesselamın etrafından harpte sahabeler ayrıldığı zaman geri gittiler yani. Allahu Teala ayet indirdi. Ne dedi? Ey Habibim, فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ, Allah'tan bir rahmet olarak linte lehum, sen onlara yumuşak davrandın. Çektiler, gittiler, orduyu tek başına bıraktılar, gücünüzü zayıflettiler. Sen onlara kızmadı, bağırmadı. Allah'tan bir rahmet ki sen onlara yumuşak davrandı. Ve in kunte fezzen, eğer katı olsaydın, galizel kalbi, hareketinle katı olsaydın, dilinle katı olsaydın, lenfeddu min havlik, onların hepsi senin etrafından kaçarlardı.
Allah'tan bir lütuf ki sen onlara yumuşak davranıyorsun. Bu iyiliği emreden, kötülükten sakındıran insanın şiarıdır. Ahlakıdır, edebidir. Güzellikle söyleyecek, güzellikle söyleyecek. Ta ki o yumuşaklık insanı çeker ve yakınlaştırır.